Merhaba, ben Sinan Yılmaz. Umut Çocukları Ortaokulu'nda okuyorum. Bir defasında öğretmenim Sinan yavrum hayal gücün çok geniş deyip gülmüştü. O zaman pek anlam verememiştim neden öyle söyleyip güldüğüne. Şimdi de anlıyorum öğretmenimin ne demek istediğini. Hayal kurmayı çok seviyorum. En çok yatmadan evvel. Ve yaparımızda derslerde. Aman duymasın öğretmenliğim. O hafta Türkçe dersinde noktalama işaretlerini işlemiştik. O çoğu zaman görmediğim ufak tefek mini minnacık şeyler. Tabii ne meziyetli şeylermiş halbuki. Artık onları fark ediyorum. Görmeye çalışıyorum. Nasıl mı? Tabii ki hayal kurarak. Bu Hakan. Soru işareti olmasaydı Hakan ne yapardı inanın bilmiyorum. Soru sormak onun için bir zorunluluk sanki.
Ne haber? Ne yapıyorsun? İyi misin? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Bu akşam ne yapıyorsun? Dün öğretmenin verdiği kitapları okudun mu?
Dün akşam neredeydin Hakan?
Dün akşam mı?
Bunları nereden aldın Hakan?
<laughs> Bunları mı?
Bu Yüzey abi, okul sorumlumuz. Bizim gözümüz kulağımız. Müdür babanın, öğretmenlerin, okul personellerinin istekleri hep tırnak içinde aktarır. O bir tırnak işareti.
Ahmet öğretmen spora gidecekler kıyafetini sepetten alsın dedi. Doktor bu aşı olan çocuklar bu akşam banyo yapmasın dedi. Müdür baba ayakkabı alan öğrenciler Gül Ağa'ya adını yazdırsın dedi.
Şu kapıdan içeriye gireni görüyor musunuz? İşte o Semih. Üç nokta gibi. Tamamlanmamış cümle adeta. Semih için cümlenin sonunu getirmek dünyadaki en zor iş galiba.
Hakan'ı görürsen yarın eğer hava güzel olursa
Semih, sabah kahvaltıda ne vardı?
Tahin, pekmez, yumurta, zeytin.
Bu Serkan. Daha doğrusu işte Serkan. Serkan etrafta dolaşan bir ünlem işareti sanki. Hep bir heyecan, hep bir neşe. Hep bir korku, hep bir telaş.
Aman dikkat!
O da ne? Harika! Size bir sürprizim var. Oley! Başardım!
Bu Leyla öğretmenimiz. O benim için bilgi dolu sandık. Hiçbir soruma yanıtsız bıraktığını bilmem. İki nokta gibi dolaşıyor okulumuzda. Soru işaretinin ardından belirlen iki nokta gibi açıklamalarıyla yok eder soru işaretlerimizi.
Hoş geldin Sinan. Ne haber?
En basit sorularımızı bile usanmadan cevaplar. Çünkü o iki nokta. İşte Hamdi öğretmenimiz. Şen şaklak halleriyle bize 40 dakikalık bir mola gibi. Günümüzün dinlence noktası. Uzun bir paragrafta nefes almamızda yardımcı bir virgül sanki. Evet, o tam bir virgül. Ve işte müdür baba. Yani hem baba hem müdür. Bizim hepimizin. O noktadır bizim için. Anlaşamadığımız, kararsız kaldığımız anda yetişir imdadımıza. Neyse o orta yerde duran, neyse yani mesele, koyar noktayı, bitirir cümleyi. Nokta.